Evlenmeden önce inandığım yalanlar. Rutin hep o filmdeki gibi aşkımızın bir parçası olacak diye düşünüyordum. Eğer evliliği zehir edebilecek bir şey varsa o da o rutin işlerle ilgili edilen kavgalardır. Bu konuyu evlenmeden konuşmanızı tavsiye ederim. Eğer yardımcı alınacaksa ya da görevler dağıtılacaksa bunu nasıl yapılacaksa ona göre kararlaştırıp ona göre devam etmelisiniz. Yoksa klasik bir taraf her şeyi hallediyor ve minnet edilmesini bekliyor. Diğer tarafta farkında bile değil bir şeylerin yapıldığı ile ilgili. Sonra birikip birikip patlıyor. O yüzden rutin işler tatsız ama hallolmayacak bir konu değil. Maddi konuları kendiliğinden hallolacak sanmak. Böyle evlenince bir anda ikiniz de yetişkin olacaksınız gibi bir his varsa, ben de vardı en azından. Yok abi, evlilik sizi yetişkin yapmıyor. İki tane dangalak kalmaya devam ediyorsunuz. Sadece bu sefer gerçekten yalnız başınasınız ve para net hesap seven bir şey. Ve aşkınız kesinlikle bunu çözmüyor. Para inanılmaz bir şey. Olmayınca olmuyor mesela. Yoktan anlamayan bir taraf oluyorsa, misal, örneğin bir tarafın beklentisi karşılanmadığında bu konu en aşk dolu evliliğe bile kabak tadı verdirebiliyor. Bu konuyu net konuşmak lazım. Genel anlamda evlilikle ilgili galiba vereceğim en önemli tavsiye, konuşmak zorundasınız. Seviyorsun, sevmiyorsun, her şeyi konuşacaksın. Neyse hadi bay.